Sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi bu da orijinal Halep keçisi. Kulaklar uzun. Bu da beyaz değil mi?
Evet.
Nadir bulunan beyaz Halep keçileri.
Oğlağı da bu. Dişi oğlak.
Oğlağı da bu. Oğlak dişisi. Oğlak da 2 aylık var herhalde.
Yok, bir ay.
1 aylık mı? Oo, bayağı iyi geliştirmiş o zaman.
Evet.
2 tane beyaz Halep keçisini yan yana çekiyoruz şu anda. Az bulunan cinsinden. Dur emsin biraz bakayım. Hadi. Onu çektik. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Neyse.
Oğlan çek.
Oğlağı da görüyorsunuz. Biraz önce kaçmıştı bu. Şimdi yavrusunu tekrar birleşti. Orijinal beyaz Halep'imiz. Haleplerin beyazları çok nadir bulunur sayın izleyiciler. Bu da uzun kulaklı. Şaplak kulak deniyor bunlara değil mi? Süt verimi de yüksek keçi ırkıdır.
Evet.
Maltızlar ve Halepler.
3 kilo mayer süt veriyor bu keçi.
3 kilo. Şu anda yavrulu olduğu halde. Mi?
Sezonda 3 kilo aldık. Şu an almıyoruz. Tabii şu an 2 kilo, 1,5 kilo.
Şu an. Evet. Yani yavrudan kesildiği zaman emmi onu çektik.
Bak o da Halep. Bak onun da şey. Emi anasını.
Çektik onu biraz önce.
Yo yo, o değil o. Ayrı.
Tamam.
O orada senin çek.
Yani Tolga Bey'de gerçekten az bulunur cinsten Halepler var. Beyaz Halepler. Bunlar çok önemli ayrıntı sayın izleyiciler. Beyaz Halepler gördüğünüz gibi çok az bulunuyor. Bu demin bir çektik, bir daha bulduk. 3 tane mi şu anda beyaz Halep sende?
Evet.
3 tane beyaz Halep var. Şu, bu ikincisi. Bunu ben bir eklerim birbirine. Bu ikisini.
Bak şöyle bak.
Dur bunu çekeyim biraz bir. 2-3 dakika olsun. Dolsun yani, vakit dolsun. Şunu da çekmeye gideyim, dur. Kapatayım.